B gibiler.
Tamam, büyük ihtimal o, o, o köşede yine büyük ihtimal. Değil mi?
Ananı sikeyim.
Orada, oradaymış değil mi?
İlerisinde de.
Arkamdan da geldi lan.
B gitme ya.
Connector ha büyük ihtimal. Burası önünde bir yerde.
Amına koyayım şeyde short şey orada işte.
Short'ta short'ta short.
Sonuncu şu orada.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim Baran senin. Baran senin amına koyayım. Kit de var mükemmel.